Haber yedi ekranlarından mutlu günler efendim. Ben Dilan Can. Haber yedi ekranlarından siz değerli takipçilerimiz için en güncel olayları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün yayın konuğum İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in eski danışmanı Doktor Hasan Sami Özvarinli bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk Dilan Hanım.
İYİ Parti'de sular durulmuyor bilinenin üzerine. Seçimden bu yana toplam beş yüz yetmiş beş istifa söz konusu. Seçimden bu yana bir Sakarya'da Ümit Dikbayır krizi yaşandı. Sizin de bildiğiniz üzere. Sizin de zaten e, istifa ederken e, belli başlı söylemleriniz vardı. Pensilvanya'nın adamları bir taraftan, Meral Akşener'in akraba talukatları diğer taraftan diyerek. E, ben biraz bu söylemler üzerine konuşalım istiyorum hocam.
Tabii ki. Dilan Hanım, İYİ Parti'de ben istifa edeli dediğiniz gibi yedi ay oldu. Ama benim mücadelem İYİ Parti'de iki yıl kadar önce başladı. Yani bu istifa sürecine giden süreç iki yıl kadar önce başladı. İYİ Parti'deki kötü gidişi herkesten önce gördüm, tespit ettim ve istifa ettim. Gereğini yaptım. Tabii bunu görürken orada danışman olduğum için birkaç tweetimde de bahsettim. Oradaki sırları biliyorum dedim. Hatta ülkücü kardeşlerime, ben ülkü ocaklarında yetişmiş bir doktorum. Ülkücü kardeşlerime de seslendim defaatle. Lütfen dedim, İYİ Parti saflarını terk edin. Utanılacak günler ve gerçekler yakın zamanda açığa çıkacak dedim. Allah sözümüzü yere düşürmedi. Ona ne kadar şükretsek azdır. Ama netice itibariyle memleketin ana muhalefet partisi olma niyetiyle hareket eden ve daha ziyadesiyle ben orada eğitimciydim. İYİ Parti'nin temel parti politikalarını anlattım. elli iki vilayette birebir, seksen bir vilayette ise uzaktan Zoom toplantılarıyla yirmi bin tane İYİ Partiliye eğitim verdim. Bunlardan yedi bin tanesine ıslak imzalı sertifika verdim. Hatta sekiz bine yakın. Bu insanlara biz hep sadrazamken beyaz ekmeği evine getirmeyen Talat Paşa'nın, Sadrazam Talat Paşa'nın hatıralarını anlattık. Liyakatı anlattık. Bu tarafta israf olmayacak şeklinde çıkışlar yaptık. Ama dönüp evimize geldiğimiz takdirde, yani İYİ Parti dediğimiz kuruma geldiğimiz takdirde kapalı kapıların ardında pahalı makam arabaları, cepleri dolu insanlar, son sistem elbiselerle, çok markalı elbiselerle dolaşan gençleri ve parti yöneticilerini gördük. Bunlarla mücadelemiz bu yüzden iki yıl önce kadar başladı. Aslında ilk gün attığım tweetin hala arkasındayım. Büyük bir maskeli balo oynandı ve bu maskeli balonun da baş kahramanı Meral Akşener ve onun etrafında yuvalanan yapıydı.
Peki bu noktada Meral Akşener'in etrafında yuvalanan yapılar dediniz.
Evet.
Burada ben biraz Esma Bekar konusuna girmek istiyorum. Esma
Orada iki, iki yapılanma var Dilan Hanım şimdi.
konusunda da e, yani partinin beyni ve çok nüfuzlu bir pozisyonunun yerinin olduğu söyleniyor. Yani bu
Beyni demek, beyni, beyni demek e, hatalı bir şey olur. Be, beyni değil ama partinin dedikodu mekanizmasının göbeğinde oturuyor anladığım kadarıyla. En son zamanda Ümit Dikbayır'ın da çıkışları onu gösterdi, ispat etti. Ama Meral Akşener üstünde çok etkili bir insan. Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Esma Bekar ismi özel kalemler tarihi yazılacak olursa bence kesinlikle yazılması gereken bir figür, bir karakter. Esma Bekar'a gelmeden önce şunu açmak lazım. İYİ Parti'yi iki grup yönetir. Bu gruplardan bir tanesi Fethullah Gülen terör örgütü, FETÖ dediğimiz yapılanmanın mensuplarıdır. Esma Bekar bu FETÖ iltisaklı yapılara yakındır Çünkü kırk bir tane Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden FETÖ iltisaklı insan ihraç edilmiştir. Bunların ilk başında da gelen insan Esma Bekar'dır. Esma Bekarlar iki bin on altı yılında FETÖ iltisakından dolayı, FETÖ mensubiyetinden dolayı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yine Meral Akşener'in danışmanı iken ihraç edilmiş bir hanımefendi. Aynı zamanda Esma Bekar'ı
Esma Bekar şu an Meral Akşener'in özel kalem müdürü.
şu anda özel kalemi ama eski zamanda da danışmanı. Yani hukukları özel kalemle başlamıyor. Meral Akşener milletvekiliyken de danışmanı ve milletvekilliği kadrosundan, milletvekillerine tahsis edilen kadrodan danışman olarak meclise girmiş biri. Ve Esma Bekar'a referans olan insan da FETÖ'den ihraç edildi meclisten. O da katı bir şekilde ihraç edildi. Bir şimdi FETÖ grubu vardır.
Esma Bekar'a referans olan kişi kimdir peki?
Hemen söylüyorum. Cemal Öztaş. Cemal Öztaş da Esma Bekar'a referans olan kişidir. Bu kişi de FETÖ'den ihraç edilmiştir. Ben aynı zamanda İYİ Parti'deki diğer FETÖ'nün komiserliğini yapan insanları da deşifre ettim. Bunları isimleriyle söyledim bakınız ben. Ve hiçbiri bana ben FETÖ'cü değilim diye dava açmadı. Yüksel Korkmaz dedim. Amerika'da FETÖ, Pensilvanya'da FETÖ'nün vakfının kurucusu bu adam. Sakarya Üniversitesi'nde yapılan FETÖ operasyonlarında ihraç edilmiyor. Tutuklanan bir insan. Hain darbe girişiminden sonra tutuklanan bir insan. Bu insan aynı zamanda bin dokuz yüz seksen sekiz yılında FETÖ evinde kalırken Meral Akşener'le tanıştığını bana bizzat söyleyen birisi. Ve bin dokuz yüz seksen sekiz yılında FETÖ'ye ait evlerde kalıp eğitim hayatını, o zaman mühendislik fakültesinde okuyor bu zat. Bu eğitim hayatını sürdürürken artık nasıl bir ortamda, sohbet ortamında mıdır nedir, bu FETÖ'cülerin sohbetleri oluyor. Burada Meral Akşener'le tanışıyor ya da tanıştırıyorlar. Netice itibariyle Meral Akşener'in bin dokuz yüz doksan dört yılında Kocaeli'nden belediye başkan adaylığında da yine aynı zatı muhterem, yani Yüksel Korkmaz, Meral Akşener'in saha danışmanı, saha koordinatörü. Bakınız bin dokuz yüz doksan dört yılı. bin dokuz yüz doksan dört yılında Meral Akşener belediyeyi kazanamıyor. Akabinde milletvekili ve İçişleri Bakanlığı süreci başladığında Meral Akşener'in resmi danışmanı aynı kişi ve bin dokuz yüz doksan altı yılında İçişleri Bakanlığı esnasında Meral Akşener'in İçişleri Bakanlığı'nda danışmanı olduğunu bizzat Yüksel Korkmaz bana ve birçok partinin olduğu bir ortamda anlattı. Hatta İçişleri Bakanlığı'nın kendine tahsis ettiği şoför ve araçla ilgili anılarını bile anlattı. Yani bunların ilişkileri bin dokuz yüz seksen sekiz yılından ele alırsanız aşağı yukarı otuz beş otuz altı yıllık bir mazi var ortada. Bu bugün başlamış bir olay değil. Esma Bekar'la da. İşte Mustafa Tuna'yı söyledim, meclisteki personellerin başındaki olan arkadaş. Mustafa Bey'in tweetleri ortada. Bugün bir girin Fethullah Gülen'le alakalı, o hainle alakalı neler yazmış ortada. Bu insanlar Meral Akşener'in makam odasında FETÖ'yle alakalı yapılanmanın temsilcileri gibi. Öyle diyebiliriz. İkinci grup, partiyi yöneten ikinci grupta Meral Akşener'in akrabayı tahlukatı dedim. Onu Ümit Dikbayır son televizyon programında ismiyle söylediği için artık ben de söyleyebilirim. Fatih Akşener. İYİ Parti'yi Fatih Akşener yönetir.
Evet.
İkinci grup olarak Fatih Akşener.
Peki, ben çok özür diliyorum, araya giriyorum ama Fatih Akşener parti içerisinde resmi bir göreve sahip mi?
Hayır, hayır, hayır.
Yok, resmi bir görevi var mı?
İstanbul merkezli, İstanbul merkezli bir medya ofis şirketi var. O medya ofis şirketinde çalışan kendine ait bir ekibi var. Zaten Ümit Dikbayır'ın poşetlerle para dağıtıldığı dediği ekip de o ekip. Yani partimizin çalışanı çocuklar değil onlar. Partiden maaş alanlar değil. Parti çalışan ama Fatih Akşener'in İstanbul merkezli medya ofis şirketi. Onun da adını söyleyebilirim. Neslihan Nigüz Ulak'la ortaklar o şirkete de. Şirketin adı Soprinus şirketi. Bu şirket medya ofis şirketi, Soprinus şirketi, araştırma şirketi, yani bir danışmanlık şirketi geniş bir çerçeveden bakarsak. Fatih Akşener'in bu şirketini ben bilirim. Hiç gitmedim. Beni defaatle davet ettiler dolaylı yoldan ama hiç gitmedim oraya. İstanbul ziyaretimde de uğramadım. Çünkü ben devletimden maaş alan resmi bir danışmanım. Kendisine de bu şekilde, yani kendisinin yanındaki çalışan arkadaşa da bu şekilde tebliğde bulundum. Ben devletimden resmi danışman olarak maaş alan bir insanım. O şirkette bir işim yok dedim. Ama o şirkette çalışan çocuklar ve Fatih Akşener, arkadaşlar ve Fatih Akşener İYİ Parti'ye çalışırlar tabii ki. Bunlar Fatih Akşener İYİ Parti'nin medya ayağını yönetir. Sosyal medyayı, mesela Meral Akşener'in sosyal medyasını yöneten ekip Fatih Akşener'e bağlı çalışır. Şimdi bazıları çıkıyorlar televizyona, Fatih Akşener'i biz partide hiç görmedik. Vallahi Fatih Akşener günün, yılın üç yüz altmış beş günü olmasa bile benim kadar o partideydi. Ben her gittiğimde onunla toplantı yapıyordum. Resmiyette adı yok. Ama şirketine resmiyette bir fatura kesiliyor, onu biliyorum. Fatih Akşener'e bir ödeme gidiyordu. Yani o netice itibariyle annesinin partisinde medya işlerini yönetiyor. E işte o Ümit Dikbayır'ın dediği gibi paralar iki yüz bin lira poşetler içerisinde e kime dağıtıldı? Fatih Akşener'in ofisinde çalışan çocuklara veyahut da onun etrafında çalışan arkadaşlara dağıtıldı. Fatih Akşener her gün olmasa da partideydi. Grup toplantıları olduğu günler meclisteydi. Biz mecliste de sohbet ederdik. Yani Fatih Akşener'i biz partide hiç görmedik diyenler aleni bir şekilde yalan söylüyorlar. Bunu yapmasınlar. Hoş değil, yakışık değil, yaşlarına yakışmıyor. Konum ve itibarlarına yakışmıyor. Aynı zamanda kimse kusura bakmasın. Delil ispatıyla eski ayrılmış milletvekillerine de sorabilirler. Tabii onlar böyle bir telkini asla kabul etmezler. Birçoğu şey insan ama Fatih Akşener partinin siyasi yönelimiyle alakalı milletvekilleriyle toplantılara da giriyor. İşte partinin çizgisini liberal demokratik zemine kaydırmak için, yani merkez sağ dedikleri yapıya kaydırmak için toplantıları düzenleyen Fatih Akşener'di. Ve bu şekilde telkinlerde de bulunuyordu milletvekillerine. Yani koca koca milletvekillerine, profesörlere telkinlerde bulunuyordu. Şöyle konuşun, böyle konuşun diye.
Söylem analizleri noktasında da vardı.
Tabii ki müdahildi. Tabii ki müdahildi. Partinin her şeyine müdahildi Fatih. Yani bunu görmedik diyenlere ben anlamıyorum. Ya da bunu Ümit Dikbayır çok doğru bir söz söyledi. Yani ben akrabayı tahlukat olarak söylediğim şeyi ismiyle söyledi. Ha, Ümit Dikbayır bunu nereden biliyor? Ümit Dikbayır o partinin her şeyidir. Ümit Dikbayır o partide dört yıl boyunca Meral Akşener'in en yakınındaki hem milletvekili hem de paranın dağıtım yerindeki parti paralarının başındaki insan. Eğer burada şunu söyleyeyim, Ümit Dikbayır biraz daha konuşursa çok bildiği şeyler var ama resmiyette bana tabi olmadığı için ben o bilgileri paylaşmıyorum kimseyle. Resmiyette yargı kararlarında muhatap Ümit Dikbayır'dır. Ümit Dikbayır bir konuşursa, kalan kısmı da söylerse Meral Akşener'in ve evladının, yani Fatih Bey'in başı büyük belaya girer. Çok büyük sıkıntı olur.
Öyle mi?
Tabii ki. Bunları biz söylediği takdirde kimse, yani Meral Akşener bu işi toplayamaz.
Yani siz şöyle söylemiştiniz yanlış hatırlamıyorsam. E, MASAK incelesin gibi bir söylem.
Ben Haziran ayında MASAK incelesin dedim. Tweet attım. MASAK'ın incelemesi lazım. MASAK eğer oraya masaya oturup da bir inceleme yaparsa bu memlekette temiz siyaset, liyakat naraları atanlar, depdebe çalanlar toplumda sokağa, evlerinin önüne çıkamayacak hale gelirler. Utançlarından dolayı. Ben bunları biliyorum. Bildiğim için zaten yedi aydır şu günde herkesin konuştuğu şeyleri yedi ay önce söyledim. Çünkü benim evvela sorumluluğum devletime karşı, milletime karşı.
Evet.
Ben bunları yanında çalıştığım insana ihanet etmek için söylemedim. Yanında çalıştığım insan milletime ihanet ettiği için milletime uyardım. Yanında çalıştığım, resmi olarak danışmanlığını yaptığım insan milletime karşı sorumluluklarını veyahut da söylediği sözleri bir maskeli balo dahilinde yalan yanlış şeylerle doldurmaktaydı. Aylarca, günlerce Sayın Cumhurbaşkanımızın damadıyla, Sayın Cumhurbaşkanımızın evladıyla uğraştılar. Ben bunu da yazdım. Kendi evlatlarını söylesinler. Acaba ne anlatacaklar? Millete ne ifade verecek? Anlatamazlar. Milletin Cumhurbaşkanının damadıyla uğraşanlar kendi öz evlatlarının o partide yaptığı işlere izahat veremezler. Ümit Dikbayır eğer iki cümle daha kurarsa, bunu açıkça söylüyorum, kimse Meral Akşener'i ve Meral Akşener'in akrabayı tahlukatı olarak tarif ettiğim benim evladını Türk yargısının elinden kurtaramaz.
Kayıp para krizinde de peki Fatih Akşener'in incelenmesi gerekiyor mu sizce? Yani böyle bir durum söz konusu olabilir
Partinin, partinin her şeyini yapan, her işini organize eden Fatih Akşener. Bu kadar söylüyorum. Tabii ki annesi Meral Akşener'le birlikte. Ama partinin önde gözükmeyen kısmında. Ben Fatih Akşener'i partide görmediğim diyen İYİ Parti mensuplarına diyorum. Hiçbir çarşamba günleri grup konuşmasına gelmediniz. Yalan söylüyor. Hiçbir parti içerisinde Gençlik Politikaları Başkanlığı'nın kapısının önünden giderken oradaki kapıyı açıp bakmadınız. Ümit Dikbayır, Uğur Poyraz ve Fatih Akşener olarak ağırlıklı. Yanlarında da hanımefendinin, Meral Hanım'ın protokol temsilcisi Sinan Bey ya da Alparslan Bey. Herhalde Alparslan Bey ayrılmış ama Sinan Bey Alparslan Bey'den birisi olurdu. Mütemadiyen hem ana binada hem ek binada. Bu ekip hiç değişmezdi. Hiç mi bunları görmediler? Hiç mi bu toplantılardan birisine katılmadılar? Fatih Akşener'in ben parti politikalarıyla belirlendiği toplantılara katıldığını biliyorum. Bunlara raporlar verdim. Partinin genel gidişatıyla alakalı birçok maili, birçok uyarıyı veyahut da birçok yapılması gerekeni resmi olarak bildirmiş bir insanım. Ve Fatih Akşener'e verdim. Ben maillerimi Meral Akşener'e atmadım. Ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan bir genel başkan danışmanıyım.
mi?
Grup danışmanı mahiyetinde. Ben maillerimi Fatih Akşener'in mail adresine attım. Meral Akşener'in mail adresine atmadım. Özel kaleme de atmadım. Yani özel kaleme de atılabilir hiyerarşik olarak. Özel kaleme de atmadım. E nasıl olacak şimdi? Partiyi Fatih Akşener yönetmedi diyenler, ben iki yüz küsur tane maili onlar, onların önlerine koyarsam ne diyecekler? Partiyi kim yönetmiş?
Hasan Bey, bu mailleri Fatih Akşener'e atmanızı isteyen Meral Hanım mıydı yoksa böyle bir hiyerarşi düzen?
Yani böyle gelişti. Biz, biz böyle toplantı yaptık.
Hı hı.
Meral Hanım'ın ana binadaki makam odasının yan tarafında küçük bir oda vardır. Biz o odada toplantıları yaparak bu işleri organize ettik. Bu iş böyle, taşlar böyle döşendi. Ve o odaya giren, oraya giren herkes Fatih Bey'le tanışırdı, görürdü. Böyle şey olabilir mi? Ümit Dikbayır, bakınız. Ümit Dikbayır'ı ben çok iyi tanımam. Yanında bulunmadım. Ama Ümit Dikbayır'ın şerefli, haysiyetli bir insan olduğuna şahidim. Ümit Dikbayır namuslu, haysiyetli bir aile babası.
Ve şerefli bir insan. Şimdi FETÖ taktikleriyle Ümit Dikbayır'a saldırıyorlar. En son Cumhurbaşkanı adayı Muharrem Bey'e yaptılar bunu. Zaten FETÖ'nün en büyük olayı budur. Bunlar M H P'yi teslim almak için de aynı oyuna başvurdu. Ve M H P'yi o tarihte teslim alamayanlar kongre süreciyle teslim almak üzere bir plana, tezgaha başvurdular. İşte Meral Akşener de o kongre üstünden teslim almak isteyen FETÖ yapılanmasının şu anda en baş, en namzet genel başkanlığı oturmuş İYİ Parti'deki yönettiği, etrafını çevirdiği insandır. Ben dedim Meral Akşener'in etrafını FETÖ'cüler çevirdi. Çevirmiş durumda. Bir FETÖ'cüye selam vermeden Meral Akşener'in makamından içeriye giremezsiniz. Onun kapısını FETÖ'cüler bekler. Ben bu cümleyi kurdum.
İçeride bir yapılaşma söz konusu.
Tabii ki, tabii ki. Ciddi bir yapılaşma var ve kaset kumpaslarıyla M H P'yi ele geçiremeyenler aynı kaset ve söylem, itibar kumpaslarıyla şimdi dört yıl boyunca akrabası değil, bir kan bağı yok, ben de biliyorum. Ee, en azından bildiğimi zannediyorum. Ama dört yıl boyunca benim her şeyim diyerekten yanında gezdirdiği Ümit Dikbayır'a aynı şeyi yapıyor. İşte bu insanlar böyle insanlar. Bu insanları Türk milleti tanısın, milletimiz tanısın. Meral Akşener, Ümit Dikbayır benim her şeyim diyerekten dört yıl boyunca her şeyiyle arkasında durup yanında gezdirdiği bir insan. Ve bugün pırıl pırıl evlatları olan bir insana iftira ediyorlar. Onu itibar cellatlığı yapmak üzere çok alçakça bir saldırı yapıyorlar.